Merhabalar, on bir on iki Aralık birinci Modül Öğreti Etkinliği'ne hoş geldiniz Sapanca'ya. Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsunuz?
Ee, ismim Seher Gürel, İstanbul'dan geliyorum. Ee,
Belgin Hanım'ı nasıl tanıdınız?
Belgin Hanım'ı e, aslında çok önceden bir arkadaşım sayesinde tanıdım. Daha sonrasında yani sosyal medyada sürekli takibi, takip ediyorduk, videolarını seyrediyorduk.
Hı hı.
Sonra enerji çalışmalarıyla kendimizi iyi hissetmeye başladık. Yani uzaktan da olsa.
Evde başladınız videolarıyla.
Tabii tabii evde.
Hı hı.
Ondan sonra sonra e, Belgin Hanım'dan taşlar almaya başladık. Verdiği olumlamaları falan yapmaya başladık. Zamanla bir şeylerin hayatımızda değiştiğini gördük.
Mesela hangi şikayetiniz için taş aldınız ve nasıl bir değişiklik yaşadınız? Olumlamalar yaptıktan sonra.
Ee, mesela benim çarpıntım vardı.
Hı hı.
Ee, ama ciddi bir e, derecede ve böyle panik halinde sürekli bir endişe.
Hı hı.
Ee, sonra gönderdikleri taşları taktıktan sonra hmm, ve olumlamaları yapmaya başladıktan sonra e, ben o çarpıntı ilaçlarımı kullanmamaya başladım.
O farkındalığı aldınız.
Tabii ki e, doktora git, tabii ki doktor takibi altındayım ama e, kendisi artık e, daha iyi olduğum ilaç kullanmamam gerektiğini söyledi.
Tabii o çok önemli.
Bu şekilde bugün de işte eğitime geldik.
Hı. Ondan sonra eğitime gelmeye karar verdiniz.
Bugüne kısmetmiş tabii. İyileştik, şifalandık.
Ne güzel. Peki eğitim sizin için nasıl geçti? Eğitimden önce neler hissediyordunuz? Şimdi e, neler hissediyorsunuz? O farkındalığı anlatır mısınız?
Sürekli videodan, yani uzaktan e, şey yapıyorduk hani e, olabildiği kadar.
Hı hı.
Ama buraya gelince enerjiyi burada hissediyorsunuz. Yani o taşlar olsun, o Belgin Hoca'nın e, enerjisi olsun. E, asıl burada tamamen bir şeylerin değiştiğini fark ediyorsunuz. Eğitim çok güzeldi ve birçok konuda da iyileştiğime inanıyorum. Bu hem ruhsal olsun hem bedensel olsun. E, bunların mucizelerini de ileride anlatacağım.
Aha, evet.
<laughs>
Ee, arkadaşlarınıza da dokundunuz eğitim sırasında uygulamalı olduğu için. Onlardaki duygu size geçti mi? Neler hissettiniz?
Aa, evet, orada aslında orada o tarafta baktığımızda onları iyileştirirken ya da onlara çalışma yaparken aslında kendi bedenimizdeki bir şeylerin iyileştiğini fark ettik.
Evet.
Mesela ben yani iki gündür kesinlikle bel ağrısı yaşamıyorum ama hep böyle bir bel ağrım vardı. Onu fark ettim. Son iki gündür eğitimden beri, yani geldiğimden beri rahat uyuyorum. Bu şekilde.
Peki son olarak Belgin Dal deyince ilk olarak aklınıza ne geliyor?
Mucize, mucize. Hani herkes bir mucize nerede diye sorar ya.
Evet. Evet.
Gerçekten mucize yani.
Sizi tanıdığımızda çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok mutlu oldum. İyi ki buradayım.
İyi ki aramızdasınız. Hoş geldiniz.
Evet, <laughs> hoş bulduk.
<laughs>
Sizin gözlerinizin içindeki o ışıltıyı, pırıltıyı görmek
Burada aslında bilinçaltını da devreye sokuyoruz.
E, güzelleşiyor o taş. <laughs> Grilik oldu içinde.
Evet.
Bir dakika, bu taşın orijinali ne?
Çünkü...
Şu elimi görüyorsunuz değil mi?
evet.
Sabit tutuyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sen benim taşımsın.
Sen benim taşımsın.
Ben mucizelere inanıyorum. Ve ben bu mucizelerin kendi hayatıma
evet derler. Sürekli Aynen.
İstemese de gene de evet diye.
Artı
İbn Sina'nın zaten yüzyıllar boyunca kitabı dünyada okunuyor.
Doğru taşı nasıl kullanabilirim diyorsanız.